Merhaba minik kaşifler. Bugün birlikte çok önemli bir maceraya atılıyoruz. Dünyamızı daha güzel ve sağlıklı yapmak için neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Etrafımıza bir bakalım. Ormanlarımız, denizlerimiz, parklarımız hepsi çok güzeller değil mi? Ama bazen buralarda çöpler görebiliriz. İşte çevre temizliği bu çöpleri toplayıp dünyamızı daha temiz tutmak demek. Peki çevremizi temiz tutmak neden bu kadar önemli? Çünkü çöpler hayvanların yaşam alanlarını kirletir, onları hasta edebilir. Ayrıca hava ve suyun da kirlenmesine neden olabilir. Temiz bir çevre, sağlıklı bir dünya demektir. Ama üzülmeyin, minik ellerimizle bile çevremiz için harikalar yapabiliriz. Yere çöp atmamalıyız. Eğer bir çöp görürsek hemen çöp kutusuna atmalıyız. Piknik yaparken veya dışarıda yemek yerken kendi çöplerimizi toplamalıyız. Büyüklerimiz alışverişe giderken yanımızda bez çanta taşıyabiliriz. Böylece daha az plastik kullanmış oluruz. Kullanılmış kağıtları, şişeleri ve kutuları geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Geri dönüşüm sayesinde yeni ürünler yapabiliriz. Şimdi oyun zamanı. Haydi hep birlikte hayalimizde yerdeki çöpleri toplayıp çöp kutusuna atalım. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi minik adımlarla dünyamızı daha temiz ve güzel yapabiliriz. Unutmayın, her birimiz birer çevre kahramanıyız. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.